Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation çekeceğimi söyleyeceğim. Watch Dogs çekeceğim. Bir de FIFA 15 gelecek. Hayırlısıyla. Bir de sizin için kardeşim çekecek.
Eren
Hı.
Yağmur. Abla çıkana kadar bunu bir kez daha oku aşkım. Abiye anlat.
Hayır.
Tamam.
Ben
Evet, sesim gitti.
sana anlatayım sana.
Konuşamıyordum. Sen oku. Kardeşim tabii hikaye okuyacak. Ve arkadaşlar duyuruda bulundum. Ve beni izleyerek böyle yapabilirsiniz. Hepinize görüşürüz.